Mikroelektrik silahlar çok ufak olduklarından dolayı düşman tarafından fark edilmesi çok zordur. Düşman bölgesine sızma ve istihbarat toplamak için en iyi seçenektir. Casus görevlerinde kullanılabilir, görüntü veya ses gönderebilir. Barutsuz, elektromanyetik raylı sistemli bu silah, sesten 7 kat daha hızlı mermiyi hedefe yolluyor. Amerika'nın Virginia eyaletinde yapılan testlerde şaşırtıcı sonuçlar elde edildi. Saatte 9076 km hızla 10 kiloluk bir mermiyi 1 dakika 20 saniyede 200 km uzağa fırlattı. Atış sırasında açığa çıkan enerjinin 33 megajül olduğu belirtildi. 1 megajüllük enerjinin 1 ton ağırlığındaki aracın saatte 160 km hızla duvara çarpması sırasında açığa çıkan enerjiye denk olduğu düşünülürse ortaya müthiş bir güç çıkıyor. Roketle fırlatılan, saatte 21.000 km uçabilen insansız hava aracı. İlk uçuşu 22 Nisan 2010'da yapıldı. İkinci uçuşu ise 10 Ağustos 2011. Gerekli cephane ile donatıldığında müthiş bir saldırı aracı olabilir. Uydulara mızrak şeklinde bir şarjör takılarak yapılan bir silah çeşididir. Mızrak ateşlenip atmosferden bozulmadan yere ulaştığında oluşturduğu kinetik enerji bir nükleer bombadan daha güçlü olacaktır. Kullanımı tam anlamıyla illegaldir. Fakat bazı ülkeler uydularını koruma adı altında bu mızrakları kullanıldığı söylenmektedir. Zombi filmlerinde gördüğümüz sahneleri hatırlayalım. Virüs salgını tüm dünyaya çok hızlı bir şekilde yayılıyor ve sadece çok az insan hayatta kalabiliyor. Günümüzdeki son biyolojik virüs ise Ebola. Çok hızlı bir şekilde yayılan virüsün 2015 yılına kadar yaklaşık yarım milyon insana bulaşacağı tahmin ediliyor. Başka bir virüs ise LQP79. Yetkililer böyle bir virüsün olmadığını söyleseler de Miami'deki görüntüler insanları şok etti. LQP79 virüsü bulaşan insanlarda şuursuzluk, bilinç kaybı ve tuza olan ihtiyaç artmakta, davranışlar kontrolden çıkıp hırçınlık gözlenmekte. Virüs ileri safhada kişide ise kandaki tuz oranından dolayı çiğ et yeme hadiseleri gözlemlenmekte. Bu olaylardan sonra ABD İç Güvenlik Bakanlığı acil durumlara karşı ilginç bir farkındalık kampanyası başlattı. Eğer zombi saldırısına hazırsanız kasırga, salgın hastalık, deprem ve terör saldırısına karşı da hazırsınız demektir. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.